Muslihuddin Mustafa bin Pir Ali en-Niksarî. Merhum Niksar kasabasındandır. Ergenlik yaşına geldiğinde ilim tahsil etti ve temel eğitimini tamamladı. Şehir şehir gezip müderrisleri dolaştı ve hepsinden istifade etti. Muhyiddin Fenari Efendi ve devrindeki diğer alimlerin hizmetinde bulundu. Mahmud Paşa Medresesi müderrisi iken hizmetine girdiği Mehmet Paşa, Edirne'deki çifte medreselerin birine geçince orada muidi oldu. Mehmet Paşa nişancı olduğunda ise mülazım oldu. Daha sonra 20 akçe maaşla Gelibolu Sarıca Paşa Medresesi'ne görevlendirildi. 25 akçe maaşla Vardar Yenicisi kasabasındaki Evrenosoğlu Ahmet Bey Medresesi'ne atandı. Ardından 30 akçe karşılığında Edirne Taşlık Medresesi müderrisi oldu. Azledilince hacca gitti ve mülazımlığa devam etti. Daha sonra 40 akçe maaşla İstanbul'daki Piri Ali Paşa Medresesi'ne, ardından 50 akçe maaşla Çorlu Medresesi'ne atandı. Sonrasında ise Manisa Medresesi'nde müderris oldu. Daha sonra Bağdat Kadısı oldu ve Beytülmal'den kendisine 1500 dinar tahsis edildi. Uzun süre orada hem kadı hem Bağdat müftüsü hem de Mercaniye Medresesi müderrisi olarak kaldı. Bağdat'ta mevaliden olan ilk kadıdır. Bu görevleri sırasında çok büyük servet ve mal edindi. 6 yıl sonra azledildi. Sonra Bursa Muradiye Medresesi'nde 80 akçe maaşla müderris oldu. Ancak henüz Bursa'ya varmadan Halep Kadılığı görevine getirildi. Orada 2 ay bile kalamadan Bursa Kadılığına atandı. Sonra azledildi ve kendisine 80 akçe maaş bağlandı. Bir süre sonra 80 akçe karşılığında Ayasofya Medresesi'nde görevlendirildi. Hicri 958, miladi 1551 senesinde Edirne Kadısı, sonra İstanbul Kadısı oldu. Hicri 963, miladi 1555-1556 senesinde azledildi ve kendisine 100 akçe maaş bağlandı. Daha sonra 100 akçe karşılığında İstanbul'da Sultan Süleyman Han'ın yaptırdığı yeni Darül Hadis Medresesi'nde görevlendirildi. Bir süre sonra maaşı 30 akçe arttırılarak 130 akçeye ulaştı. 29 Rebiülevvel 969, 7 Aralık 1561 Cumartesi günü vefat etti. Merhum ilmi ve salih kişiliği ile bilinirdi. Görünüşü heybetli, giyim kuşamı sade, alçak gönüllü, makam ihtişamı ve mevki şatafatından uzaktı.
Özlü ve ibretli konuşurdu. Kadılığı yaklaşık 20 sene sürdü. Serveti ve zenginliğiyle bilinirdi. Öldükten sonra ne ondan bir ize rastlandı ne de onu gören oldu. Sanki yer yarılıp içine girdi. Bir su buharı gibi havaya uçtu. Ne bir telifi ne de bir tasnifi görüldü. Yaşı 90'ı geçmişti. Allah rahmet eylesin ve salih alimlerle haşreylesin.